Aman gençler kontrol edin de çıkmazsa falan haber verin. Söz verdim ya bazı.
Çıktı hocam.
Bazı.
Çıktı hocam.
Başladı mı? İyi, tamam o zaman. Evet, şimdi alan bulma, hacim bulma tamam. Prizmaların alan ve hacmi tamam. Değil mi arkadaşlar? Rehberlerimiz belli. Şimdi ey vatandaş, buradaki rehberlerimiz belli de şeyi de e, piramitlerdeki rehberlerimiz belli değil. Bir tane daha örnek çözelim. Ondan sonra piramitteki rehberlerimize bakalım arkadaşlar. Evet. Şu niye buraya geldi? Bir dakika. Allah'ım.
Merhaba hocam.
Heh, evet. Değerli arkadaşlar, şurayı ben bir şey için alayım. Şu mevzu önemli değil mi arkadaşlar? Şöyle şu mevzu bir rehberimiz. Bir rehberimiz de bu mevzu. Geri kalan her şeyi buradan çıkartıyoruz. Mesela şimdi size silindir sorusu soracağım. Silindiri de buradan yapacağız inşallah gençler. Bak şimdi. Alıyorum şöyle bir tane silindir. Evet, şöyle olsun. Bu vatandaşı şöyle işte üst taban bir daire şeklinde, alt taban bir daire şeklinde.
Merhaba hocam.
Bu da bir prizma. Doğru mu? Şöyle yarıçap şurası beş santimetre olsun gençler. Buradan bir de şöyle şey yapayım. Şöyle. Ha, arkadaşlar dur. Seslerinizi kapatayım da şey olmasın. Görüntü mörüntü çıkar. Bütün şeyi silmek zorunda kalırsın. H eşittir diyelim. Şurası O. Evet. İşte bu silindirin H demeyeyim ben buraya. Kaç demiştim? Şuraya beş santimetre dedim. Şunun yarıçapına. Kırmızıyla yazayım da gözüksün. beş santimetre. Bunun yüksekliğine ne diyelim arkadaşlar? yirmi santimetre. Evet. Gençler bu silindirin alanını ve hacmini bulacak bir cengaver aranıyor. Silindirin alanını ve hacmini bulunuz. Bulanlar el kaldırsın. Hacmini hesaplayınız, bulunuz. Pi eşittir üç alın. Çünkü tabanda daire var ya. Burada taban alanında dairenin alanını kullanacağız. Taban çevresinde dairenin çevresini kullanacağız. Taban alan ve taban çevre lazım olacak bize. Taban alan, taban çevre. Neden? Çünkü bizim rehberimiz var. Değil mi? Her şeyi oradan çıkartıyoruz. Hiçbir, hiçbir prizmanın, piramidin kendine özel alan, hacim formülünü ezberlemiyoruz. Değil mi gençler? Yapanlar rise hands. Evet. Ha, tamam. Şeyden de bakalım. YouTube'dan da. Cevapları arkadaşlar aynı bir taraftan YouTube açabilen varsa oradan da cevap yazabilir gençler. Bu şey güzel oluyor. Burada soruyu yazıyorsun. YouTube'a biraz sonra düşüyor ya hani. Hemen daha soru düş, düşmeden cevapları alalım yazıyorum ben oraya. Güzel oluyor. Tabii bu kadar konuşmasaydım yani. Bunu alalım. Evet. Ee, YouTube'da yayın var mı şu an?
Aa, ben niye giremiyorum? Semih? Baktın mı? YouTube'da yayın var mı şu an? Buradan bakalım. E, yok, değil mi? Ben mi göremiyorum? Evet. Bir dakika. Chat'ten yazar mısınız? YouTube'da şey var mı? Evet. Aynı zamanda soruyu da çözelim. Ben şey yapamadım, göremedim de. YouTube'da yok değil mi? Aynen. Niye yok? Bir dakika şeyi açayım. Mikrofonlarınızı açayım da.
Hocam Yasin Odabaşı'ya yapmışsınız. E, Mat Time'a yapmamışsınız.
Evet hocam.
O yüzden göremiyorum.
Yanlışla açmışsınız hocam.
Evet hocam.
Ciddi mi diyorsun ya?
Evet hocam, yanlış kişiye koymuşsunuz YouTube'a.
Hocam yoktu hocam.
O yüzden.
Yok.
Şey mi? Ee, yanlış YouTube hesabında mı şu an?
Aynen hocam.
Evet hocam, Yasin Odabaşı olanına atmışsınız.
Yanlış hesabında.
Ya benim, benim orada ama hiç hesabım yok ki. Kanalım yok ki.
Hocam öyle gözüküyor.
Hocam YouTube'dan hesabı değiştirin, olur belki.
Allah.